Rüyada para görmek, riya ile söylenen boş söze işaret eder. Yine bir kimse rüyasında para görmesi, üzüntüye, kedere, darlığa, sıkıntı doğuran davranışlara, gösterişe ve kendisine üzüntü verecek söz işitmesine işaret etmektedir. Bazen de rüyada para görmek rızka, dostlarla görüşmeye, sıkıntıdan sonra rahatlığa, sözün tükendiği yerde maddi imkanların devreye girmesine veya az işle çok mükafat almaya işaret etmektedir. Rüyada para yuttuğunu görmek, haşa Allahü Teala'yı inkar etmeye işarettir. Rüyada para bulmak, meşakkatli işlere ve bazı şeylerden usandığınıza işaret etmektedir. Rüyada sarık ya da şapka içinde para görmek abdest bozmaya işarettir. Size yıllar önce gördüğüm bir rüyayı paylaşmak istiyorum. Rü- rüyamda bir devlet büyüğünden e, normal paraların ebatları dışında büyük paralar, bozuk paralar aldım. E, ve bir gün sonra diyebilirim, e, beni işe çağırdılar. Yani bir işe girdim. E, bu da benim için çok önemliydi. Yani önemli bir rüyaydı. E, demek ki bozuk para görmek veya para görmek herhangi bir işe girmenize de işaret edebilir.